Hello everyone. In this lesson we will talk about how we express our preferences in English and we will see some examples and exercises related to the topic. Herkese merhaba. Bu dersimizde İngilizce'de kendimizle ilgili herhangi bir tercihte bulunurken hangi cümleleri kullanıyoruz? Bunlarla ilgili örnek cümleleri ve egzersizleri birlikte yapacağız. Şip şip sana da merhaba. Nasılsın bugün? İyisin. Güzel görünüyorsun. Senin böyle tercihlerin var mı? Var tabii. Peki ne mesela? İngilizce, evet. Sen hep İngilizce diyorsun valla. Yüzüme mi diyorsun bilmiyorum ama. Peki. Hoka'yı da dinleyeceğiz zaten birazdan. Hoka'ya merhaba.
Merhaba.
Nasılsın?
İyiyim, siz?
İyiyim. Seni gördüm daha iyi oldum Hoka'ya. Peki şimdi dersimizi dinledin tercihlerle ilgili. Sana burada hemen bir soru geliyor tabii ki <laughs> her zamanki gibi. Seni böyle hayata dair ya da gündelik hayatında tercihte bulunduğun durumlar oluyor mu?
Evet.
Oluyor. Mesela örnek verebilir misin?
Futbol oynamayı ders çalışmaya tercih ederim.
Ya <laughs> değil mi? Haklısın vallahi. Futbol oynamak varken niye ders çalışıyorsun Okaya? Ama zorundayız. Güzel. Buna birazdan döneceğim. Dikkatli dinlemeni isteyeceğim Okaya. Onunla da ilgili sana soru gelecek dersin sonunda. Peki. Now let's look at the board here. Let's look at the title, Preferences. Şimdi baştan baktığımız zaman zaten preferences diye bir başlık atmışız arkadaşlar. Preferences daha önce öğrendiğimiz bir kelimeydi. Tercihler demekti. Peki bu tercihlerden bahsederken biz İngilizce'de hangi kalıbı kullanıyoruz? Genelde kullandığımız ve sıklıkla kullandığımız ve bu yıl karşımıza çıkan ilk kalıbımız diyebileceğimiz bir kalıbımız var bizim. Elbette başka kalıplar da var fakat bunları diğer ünitelerimizde göreceğiz. Let's look at and start with the first one. I prefer tea. Şimdi cümleye bakalım. I prefer tea. Şu kelime bize yol gösteriyor. Neden? Şuraya baktığımız zaman aslında başlığın içerisinde gördüğümüz bir kelime değil mi? Şöyle kapatalım burayı. Aynı kelime mi? Evet, aynı kelime. O zaman biz bu kelime isim, tercihler demiştik. Bu kelimeyi de tercih etmek, yani fiil halidir diyebilir miyiz? Kesinlikle diyebiliriz. Böyle bir çıkarımda bulunabiliriz. Ve İngilizce'de zaten bizim geçen yıldan beri ve önceki yıldan beri, hatta önceki yıl görmeye başlamıştınız. Ondan itibaren görmeye başladığımız tercih belirtirken kullandığımız kelimemiz bizim prefer'dü. Şimdi cümleler alt alta 5 tane örnek cümle yazmışız. Hepsi birbirinden farklı gibi görünüyor. Aynı şeyi ifade ediyor gibi görünüyor. Tea kelimesi kullanılmış hepsinde. Prefer kullanılmış fakat kalıp olarak baktığımız zaman, cümle yapısı olarak baktığımız zaman hepsi birbirinden farklılık gösteriyor. Şimdi en basitten zora doğru gidelim ama dikkatli bakarsanız zaten çok basit bir püf noktası var. Oraya yakalarsanız zaten kolaylıkla yerleştirebileceksiniz. İlk cümleyi birlikte inceleyelim. Tekrardan dönelim. I prefer tea. Ben Çayı tercih ederim. Çok basit şekliyle herhangi bir tercihimden bahsederken ne diyormuşum? Ben, I, tercih etmek, prefer, tea, çay. Ben çayı tercih ederim. Basit şekilde söyledim. En basit hali budur arkadaşlar. Peki, iki şey arasında kaldım. Birisi bana sordu. Sen şimdi bize geldin. Çay mı istersin hocam, işte kahve mi istersin? Ben orada bir tercihte bulunmak durumundayım. İki şey olduğu zaman nasıl yazıyormuşum? Yine prefer'ı kullanıyorum. I prefer tea to coffee. Ben çayı kahveye tercih ederim. Şimdi buraya kadar yukarıdaki cümleyle aynı mı? Evet, aynı. Tercih belirttim. Buradan sonrası farklılaşıyor. Nasıl farklılaşıyor? Birinci öncelikli, yani tercih ettiğimi ilk kelime olarak söylüyorum. Arayı to ile bağlıyorum. Tercih etmediğimi ise ikinci sırada söylüyorum. Doğal olarak aslında bir tane öncelik belirtiyorum. Fakat arayı to'la bağlamamız önemli. Sadece bu isimli olarak kullandığımız zaman değil, fiil olarak kullandığımız zaman da aynı şey geçerlidir. Diğer örneklerde birlikte göreceğiz şimdi. Burası kolaydı. En basit şekliyle tercih ettiğimi söylüyordum. Burada ne yapıyorum? İki seçeneğim var. Tercih ettiğimi söylüyorum. Öncelikli olarak hangisini istiyorsam onu söylüyorum. Arayı to ile bağlıyorum. Devam edelim. I prefer drinking tea şeklinde bir cümle karşımıza çıkıyor. Şimdi bu biraz daha farklılaşıyor. Yine sadece çaydan bahsetmişim. Çay isterim diyorum. Ama çayı isterimi burada söylemiştim. Burada nasıl ifade etmişim? Drink kelimesini kullanmışım. Drink kelimesini kullanırken de şimdi iki tane fiil olduğunu düşünürsek burada tercih etmek, içmek değil mi? Şunu söylemiştim ben size daha önceki derslerimizde. İngilizce'de hiçbir zaman iki tane fiil yan yana yalın halde yürümüyordu. Ne yapıyordu? Ya arayı to ile bağlıyorduk ya da ing eki alıyorduk. Ing eki takıyorduk. Burada karar veren ilk fiilimizdi bizim. Prefer kendisinden sonra bir fiil kullanmak isterse biz o fiile ing ekini takarak kullanabiliyoruz sadece. Yani I prefer drinking tea. Ben çay içmeyi tercih ederim. Fiille ifade etmek istiyorsam eğer tercihimi bu şekilde kullanıyoruz. Devam edelim. I prefer yine aynı şekilde drinking tea to eating ice cream. Şimdi iki tane seçenek çıktı yine karşımıza. Birincisi çay içmek, bir diğeri ise dondurma yemek. Bana soruyorlar onu mu istersin, onu mu istersin? Nasıl yapıyorduk? Yukarıdaki örnekte yazmıştık. Şu örnekteki gibi. Önce tercih ettiğimi söylemem gerekiyor ama fiille söylemem gerekiyor. Nasıl yapıyorum? I prefer drinking tea. Fiili kullanabilmem için yukarıdaki örnekte yine bahsetmiştik. Ing takısını takıyorum. İki tane seçenek olduğu için iki seçeneği birbirine neyle bağlamıştım yukarıda hatırlarsak? To'yla. Yine aynı kural geçerli. Devam edelim.
İkinci seçeneğimi de bundan sonrasına ekliyorum ve yine aynı şekilde ing takısını takıyorum. Şimdi burada dikkat etmemiz gereken iki şey var bu cümle. En zor bu olarak <laughs> düşünebiliriz aslında, en zor kalıp olarak. Neden? Çünkü iki tarafı da fiille kullanıyorum. İki tarafı fiil kullanırken prefer kendisinden sonra ing istediği için iki tarafa da ing ile takıyorum fiillere ve arayı to ile bağlıyorum. Bulmaca gibi düşünebilirsiniz aslında bir yerde. Devam edelim. I prefer drinking tea to drinking coffee. Şimdi buraya bakalım arkadaşlar. Burada şöyle bir kafa anlam kargaşası çıkıyor bazen. Şimdi burada iki tane fiil var. Evet, yukarıdaki gibi birisi drinking'ti, diğeri eating'ti. İkisini de kullanmıştık. İkisine ing takısı takmıştık. Kuralı oturtmuştuk. Sorun yok. Fakat buraya geldiğimiz zaman bazen şöyle bir şey karşınıza çıkabilir. Fiillere bakalım. Drinking, drinking. İkisinde de içmek. Birisinde çay içmek, diğerinde kahve içmekten bahsediyorum. Burada iki tane fiil aynısı olduğu için diyor ki prefer bize. Ya diyor zaten ikisi de aynı kelime. Zaten ikisi aynı fiille yapılan bir eylem. Yani ikisinde de içmek de kullanacağım ben. O zaman iki tane kullanmaya gerek yok. Birini kullanabiliriz. Yani I prefer drinking tea to coffee şeklinde karşınıza çıkar sorularda. O zaman gördüğünüz zaman hani böyle bir kafanız bir karışmasın. Hocam işte burada kullandık, ing taktık. Burada fiil yok. Bunu fiille kullanmışım. Bu sefer karıştı gibi bir şey olabiliyor. Oraya dikkat edebilirsiniz. Eğer ki bir tane fiil kullanılmışsa, ikinci kısımda fiil kullanılmamışsa ve arası to ile bağlanılmışsa o zaman şöyle düşüneceksiniz. Demek ki ikinci tarafın fiili de aynısıdır. Yani ben bunu şu şekilde yazabilirim. I prefer drinking tea to coffee. Bu cümleyi bu şekilde de gayet doğru bir şekilde yazabilirim. Zaten to ile bağlıyorum. Coffee de drink fiiliyle kullanılan bir kelimedir. Şimdi basitten zora doğru gittik ama asıl şu dördüncü kısım sizin için önemlidir arkadaşlar. Fiile kullanmak isterseniz yaygın olarak to'ya dikkat etmemiz gerekiyor. Bir de ing'lere dikkat ettiğimiz zaman zaten prefer, tercih ettiğimiz ifadeyi rahatlıkla söylemiş oluyoruz. Şimdi burada birkaç tane egzersiz yapalım diyorum. Hokaya anladın mı konuyu?
Evet.
Anlaşılmayan bir yer var mı?
Hayır.
Kafam karıştı hocam, şurası karıştı dediğim bir yer var mı?
Yok.
Güzel. Peki şimdi ben sana soru sorsam cevaplayabilir misin bana?
Cevaplarım.
Güzel. Şimdi arkadaşlar ben Hokay'a soru soracağım. Türkçe cümle soracağım. Hokaya'dan bunun İngilizcesini söylemesini isteyeceğim. Buradaki örneklere bakabilirsiniz. Ve Hokaya söylerken sizler de kendiniz ya da durdurarak videoyu bunu tekrarlarsanız ya da cevabınızı bir yere yazarsanız sizin için de bir egzersiz olmuş olur. Bu arada kontrolünü de sağlamış olursunuz. Şimdi Hokaya cümlelere bakabilirsin, kopya çekebilirsin. <laughs> Yani burada bir sıkıntımız yok cevap verirken. Şimdi bana az önce dedi ki ben futbolu seviyorum dedim.
Ders çalışmayı tercih ettiğini söyledin. Değil mi? Doğal olarak her öğrenci gibi. Peki bana en basit şekliyle futbolu tercih ederim diyebilir misin?
I prefer football.
Aferin sana Okay. I prefer football. En basit şekliyle söyledi Okay bize. I prefer football. Peki futbolu voleybola tercih ederim diyebilir misin?
I prefer football to volleyball.
Harikasın Okay. I prefer football to volleyball dedi. Arayı neyle bağladı Okay bize? To ile bağladı. Peki ben futbol oynamayı tercih edebilirim diyebilir misin bana?
I prefer playing football.
I prefer playing football. Ne yaptı Okay? Fiile yani play kelimesine ing taktı ve çok güzel bir cümle kurdu. Şimdi en zoru geliyor sana. Ben futbol oynamayı İngilizce çalışmaya tercih ederim diyebilir misin?
I prefer playing football to studying English.
Harikasın. Bunu harikasın demek istemiyorum ama neyse. <laughs> Peki. Peki Okay. Şimdi son bir tane geliyor sana ama bunu az önceki anlattığım kuralıyla söylemeni isteyeceğim. En son alıştırmayı. Ben futbol oynamayı voleybola tercih ederim ya da voleybol oynamaya tercih ederim. Hangisini istersen.
I prefer playing football to volleyball.
Harikasın Okay. Aferin sana. Çok güzel dinlemişsin dersi. Sana çıkışta bir çikolata. <laughs> Peki. Arkadaşlar şimdi hızlıca toparlayalım tekrardan. En basit şekliyle I prefer kalıbını kullanıyorduk tercihlerde. Kendisinden sonra ne istiyorsam, neyi tercih ediyorsam bunu ifade ediyorum. Daha sonra iki seçeneğim varsa yine prefer kalıbını kullanıyorum. İki seçeneği birbirine to ile bağlıyordum. Burası önemliydi ve tercih ettiğimi başa yazıyordum. Bir diğerinde yine prefer kalıbını kullanıyorum. Fiile ing istiyordu prefer. Bunu unutmuyoruz. Fiile kullanmak istersem. İki tarafı fiilli olan seçenekler bana sunulmuşsa ve ben yine tercihte bulunmuşsam onları sıralamaya koyacaksam öncelikle tercih ettiğim ilk sırada yazıyorum. Ardından to ile bağlıyorum ve en tercih etmediğim, istemediğimi de bir sonraki cümle, bir sonraki ifadede belirtiyorum. Ve son olarak da eğer ki prefer'de aynı fiille yapılan iki seçenek bize bildirilmişse play football, play volleyball gibi, drink coffee, drink tea gibi bu şekilde aynı fiil kullanacağım seçenekler sunulmuşsa bir tane fiili kullanmak bizim için yeterliydi. Yine aynı şekilde kurallarımız her zaman olduğu gibi geçerliydi. Ing takmayı unutmuyorduk. Bir de to'ya dikkat ediyorduk. Bu derslik bu kadar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.